Etinden tırnağından utanırmış insan. Evde ısınmaktan utanırmış. Üşüdüm demekten. Çok acıktım demekten utanırmış. İçtiğimiz su bile düğüm düğüm boğaza takılırken uyku uyuyamazmış insan. Çocuğunun üstünü örtebilmekten utanırmış. Yemek yerken utanırmış insan. Yatağından, kıyafetinden, evinden utanırmış. Evlattan önce ölmenin korkusunu yaşarmış. Aynı zamanda evladı önce gider diye ağlarmış insan. Sıcak suyla abdest almaktan utanırmış. Çok şey öğrendim. Çok şey anladım. Aynı zamanda nankörmüş bu insan. Allah'ım, sen mucizelerini göster. Sen merhametlilerin en merhametlisi, yardım et. Mekke'de daralan peygamberimizi Miraç'la ferahlatan Rabbim, depremle dara düşen milletimizi Miraca çıkar gibi ferahlat Allah'ım.